Aha Ece arıyor. Alo. Efendim Ececiğim. Ay ne yapayım kız? İtalya'ya geldim. Milano var ya, orada alışveriş yapıyorum. Kapat kapat, sana çok yazar. Yurt dışı ya. Ben ararım seni.
Yalan kız yalan. Keçiören'le caddede geziyoruz. <laughs>
بتعمل بام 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 بام.
O ne lan? iPhone on birin fiyatına bak. bir T L. Hemen almalıyım. Kuzey, öyle bir şey yaptım ki annem benimle gurur duyacak. Sen de utanacaksın.
Ne yaptın lan bıcık?
Birazdan görürsün. Anne, sana öyle bir sürprizim var ki sevinçten havalara uçacaksın.
Neymiş oğlum?
Sana iPhone aldım. Hem de bir T L'ye bak.
Oğlum bir T L'ye iPhone mu olur? Dur bir bakayım. iPhone yerine salatalık.
<laughs> Salak ya.
Anne ben bu evden gidiyorum.
O kapıdan çıkarsan bir daha bu eve giremezsin.
O zaman ben de camdan çıkarım.
O flütü kim aldı lan sana bıcırık?
Annem aldı oğlum.
Benim olabilir mi? Zaten çalmayı bilmiyorum bıcırık.
Yürü git lan.
Sen şimdi görürsün. Uyumuş. Şimdi sen göreceksin. Salak. Şimdi şunu kırayım da oynarsın bir daha.
Kulağındaki lan flütümü kırmış. Şimdi sen görürsün sarı kafa.
Anne bu sarı kafa flütümü kırmış, flütü de kulağıma takmış.
Sen mi kırdın lan?
İftira atmayayım. Ben odaya bile girmedim. Anacığım bana iftira attı. Bana yeni flüt alır mısın?
Alırım alırım, sen hiç merak etme.
Yaşasın!
Oğlum size ne aldım?
Ne aldın anne?
Size flüt aldım. Bir de düdük aldım.
Sana düdük aldım.
Bu ne neyim? Bana düdük mü aldın? Keşke kırmasaydım ya.
Sen mi kırdın lan?
He ben kırdım. Ne olacak?
Telefon çalıyor. Aha Ece arıyor. Alo. Efendim Ececiğim. Ay ne yapayım kız, şu meşhur Nusret var ya, orada altın et yiyorum.
Yalan kız yalan. Parasızlıktan poğaça yiyor. <laughs>
Anneye bir yardımcı olur musun?
Ne oldu oğlum?
Anne bir soruda takıldım. Çok zor. Yapamıyorum.
Dur abini çağırayım, o matematikte çok iyi. Oğlum bir baksana.
Çekilin, ben yaparım.
Bitti.
Ne yaptın lan sen? Çocuğun yaşı dedesinin yaşından yedi yaş büyük çıktı. Geri zekalı.
Anacığım neredesin?
Oğlum ben seni görüyorum, kafedeyim, gel.
Heh tamam geliyorum.
Saçlarım nasıl olmuş? Beğendin mi?
Sen kimsin lan? Anacığım nerede lan?